Öncelikle herkese selamlar arkadaşlar. Ben Umutcan. Bugün yeni bir Bootstrap dersimizde daha karşınızdayız. Öncelikle arkadaşlar önemli bir duyuruyla başlayayım. Artık arkadaşlar her gün video getirmeyi düşünüyorum. Eğer boş olduğum zaman daha çok daha hızlı video getirmeye çalışacağım. Ayrıca Bootstrap serisini bitireceğiz arkadaşlar. Zaten CSS kısmının bitmesine o kadar az kalmamış tabi de. Yani yakında bitireceğiz arkadaşlar. Şuraya kadar bakın. Bundan sonra şöyle şöyle inceleyeceğiz bunları tabi. Ondan sonra şu kısmı, colors kısmını, variables. Ondan sonra şöyle using less, using Sass. Sass'tan sonra bitireceğiz. Bu kadar olacak. Hatta bunları arkadaşlar denemeyeceğiz. Hemen kod kısmına geliyorum. Bundan sonra bir components kısmına var. Components kısmını bitirdiğimiz zaman derslerimiz bitiyor. Şimdi arkadaşlar ben diğer derslerde herhalde söylemiştim veya söylememiştim. Şimdi arkadaşlar Bootstrap kütüphanesi CSS içinde bize bir sürü özellik tanıyor. Yani şöyle bir şey. Burada mesela kodu özelleştirmişler arkadaşlar. Kod tagını. Yani Bootstrap kütüphanesinde bunun gibi bir sürü özelleştirilen var arkadaşlar. Bir sürü, gerçekten bayağı adamlar her şeyi yapmış yani. Şimdi biz de kodu deneyeceğiz. Mesela bu örnek neye yarar? Şöyle bir şey yaparsak mesela. Ben konteynerin içine bir row açtım arkadaşlar. Hemen yazıyorum mesela, ne yazayım? HTML'da paragraf tagı. Şimdi bakın, kod içinde arkadaşlar yazıyorum. Kod taglarının arasına yazıyorum bunu. Şöyle lt. Şimdi LT arkadaşlar küçük işaretini temsil ediyor. Şöyle P diyorum. Ve arkadaşlar QT'de büyüktür işaretini temsil ediyor. Bakın şimdi HTML'da paragraf tagı P, bir tane abi. Tabi şimdi olmayacak. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi özel bir arka planı var. Bunun değişik bir arka planı var. Ondan sonra yazı stili, yani yazı fontu Yazı fontu nereden çıktı ya? Yazı rengi arkadaşlar değişik. Bu tür özellikleri kullanabilirsiniz bu kısımda. Ve hemen şunu da bir kapayım. KBD tagları var arkadaşlar. KBD taglarının da kullanımı kolay. Burada user input diyor. Yani kullanıcı girişi. Yani şöyle, bunu nerede kullanabilirsiniz? Mesela bir site yaptınız diyelim, bir giriş sitesi. Mesela şöyle diyebilirsiniz. Hatta özel bir şey belirlediniz diyelim. CTRL ve F'ye basınca mesela özel bir yer açılsın diyelim. Bunu burada belirtebilirsiniz. Yani şuraya şöyle diyebilirsiniz mesela. Fotoğraf galerisini açmak için şu şekilde CTRL ve F'ye basın diyebilirsiniz. Burada fark ettiyseniz KBD'nin içine almış hepsini. Bunun nedeni de arkadaşlar şu artının böyle gördüğünüz gibi şu şekilde olmaması, büyük olmaması. Bunun da kullanımı kolay. Hemen şunu sileyim. Hatta silmeme gerek yok herhalde. BR atsam yeter. 3 tane BR atalım. Şimdi ne diyelim? Fotoğraf galerisini. Bu arada kaç dakika geçti? Ben bunu kısa sürer diye umuyordum ama uzun sürecek galiba. Şunu şöyle yapalım. Fotoğraf galerisini açmak için bakın KBD yazıyorum arkadaşlar. KBD'yi kapattım. CTRL artı F kısa yoluna tıklayın. Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi şu şekilde geliyor. Bakın. Şimdi şöyle bir olay var. Hani ne yapmıştı orada? KBD'yi kapamıştı. Şuradan da göreceğiniz gibi KBD KBD. Şu KBD'yi kapıyor. Bunu da ayrı bir KBD belirliyor. Peki bu ne yapıyor arkadaşlar? Onu göstereyim. Şunu boş bırakmış arkadaşlar. KBD, KBD'nin kapanışı. Diğeri nereden çıktı abi? Şu çok şey oldu, bir dakika arkadaşlar. Şöyle büyütelim, karıştı. Kısa yoluna tıklayın. KBD. Bunun KBD'si, bir tane daha KBD açmamız lazım. Burada bitiyor bu. Bu açılıyor, burada bitiyor. Bu divin sonu. Hangi divin sonu ama işte. Evet, şu saçma sapan Sublime Text bazen böyle yapabiliyor arkadaşlar. Şu kısa yoluna tıklayını almayacağım. Bakın şu KBD'nin bitişi.
Evet, şu da diğer KBD'nin bitiş yeri. Şimdi kontrol edelim. Evet. Bu burada kapanıyor. Bu burada kapanıyor. Bu da bu kapanıyor. Öyle bir saçma bir şey. Evet, neyse. CTRL ve F'ler büyüdü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Artı ortada kaldı. Tabi bu artı kısmını da KBD'ye alabilirsiniz. Nasıl? Şu şekilde. Hadi be. Şunu KBD ile kapayalım. Evet. Şu şekilde artıyı da büyütebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu kısmı geçelim. Burası uzun sürdü. Pre kısmı var. Pre kısmı güzel arkadaşlar. Bence kullanırsınız baya. Mesela aydınlatıcı bilgi için mesela şöyle diyelim. Onu silmeyecektik. Bir BR atalım. Bu örnekler kalsın arkadaşlar. Çünkü hani görüp diğer derslerde belki bunu kullanmak isteyebilirsiniz sitenizde. Pre yazalım. Eğitimlerimizin tümü ücretsizdir. Hatta çok mantıksız yaptık. Ben bu PR'yi alayım. Buraya P'yi alayım. PR nereden çıktı abi? BR'yi buraya koyayım. Şu üstte daha güzel bir görünüş elde ederiz bence. Evet, şu şekilde. Evet, eğitimlerimizin tümü ücretsizdir. Tabi biraz dağınık yazı şekli gibi geliyor. Biraz ayrı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazı şeyleri. Şu şekilde bunu da kullanmak isteyebilirsiniz belki. Variable var arkadaşlar. Var tagı içinde. Bunları arkadaşlar tabi matematiksel terimlerde kullanabilirsiniz veya herhangi bir şeyde de kullanabilirsiniz. Ben bunu direkt olarak alıyorum. Çok örneğe gerek yok bunda aslında. Mesela ne diyelim? Y eşittir 10 diyelim. X artı Y diyelim. Şöyle. Şöyle. X kaldı. Şu var tamamen 10. Şunu silelim. Evet, ne diyor burada? Y eşittir 10 artı Y. Hatta şuraya X diyeyim. Evet, şu şekilde geldim mesela. Yani ne eşittir böyle bir işlem. Bu işlemleri yapabilirsiniz. Tekrar bir BR atayım. Sonra arkadaşlar bakalım başka bir kısım kaldı mı? Evet, sum kısmı. Burada program use the same tag bloklar için çıktıları için, blok çıktıları için arkadaşlar sump yazın diyor. Yani farklı bir görünüş katmak isterseniz bunu yazabilirsiniz şu şekilde sump tagıyla. Sump.
Ne diyelim? Bu bir denemedir. 9 dakika sürdü kod kısmına, yani küçük kısım ama bayağı sürdü. Evet, bu bir denemedir gördüğünüz gibi. Diğer yazıların aksine farklı bir şekilde geliyor bu da. Bu kısımda bu kadardı arkadaşlar. Şu variable'ları işledik değil mi? Sample output. Evet. Tables kısmına geleceğiz arkadaşlar. Tables kısmı önemli. Hatta bunun arkadaşlar gerçekten istediğiniz görüntüleri elde edebilirsiniz. Ve bu kısımda arkadaşlar ilk kez bir active ve göreceğiz. Bu kısımda. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Farklı bir derste görüşürüz.